Bu proje Türkiye Cumhuriyeti Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın katkılarıyla hazırlanmıştır.
Ulu Çınar, Ali Karaçalı. Bir kuş öttü. Uzun uzun öttü bir kuş. Kumru muydu bu? İri, görkemli kollarını gökyüzünün derin, mavi boşluğunu açmış ulu çınarın yaprakları birbirlerine karışarak sallandılar. İnceden inceye uğuldadılar. Yoğun bir serinlik yaprakların arasından indi, yayıldı toprağa. Ahır dağının eteklerindeki küçük derelerden, çaylardan birbirine eklenerek çoğalan kuru, çıplak yamaçlar arasında uğuldayarak kopup gelen sular, Ulu Çınar'ın ikiye ayrılmış gövdesi arasından köpükler savurarak aktılar. Kuş sustu. Uzun uzun sustu kuş. Gizemli bir sessizlik doldurdu boşluğa. Sular çağıldadı. Çınarın ikiye ayrılmış gövdesine çarptıkça daha bir köpürdü, kaynaştı, ak kabarcıklar oynaştı burgaçlanan sularda. Kıyıdaki yeşil otların yapraklarında billur damlacıklar ışıl ışıl parladı. Adam durdu. Hiçbir ses bu düşsel büyüyü bozmasın diye tuttu soluğunu. Kulaklarında, ta içerlerde, adeta organsal duyumları da aşan bir algılamayla duyabildiği yabanıl kuş ve böcek sesleri doldurdu beynini. Ses dalga dalga yükseliyor, alçalıyor, yankılanıyor, kanat çırpışları ciyak ciyak bağırışlara karışarak boşlukta çalkalanıyor, uğulduyordu. Çocuktu henüz. 5 yaşında ya var ya yoktu. Ulu Çınar'ın bu koyu gölgesine gelir otururlardı. Kara, uzun paltosu hep omuzlarında olurdu. Sırtına giydiğini anımsamıyordu hiç. Kış yaz omuzlarında olurdu hep. Eskimiş, yıpranmıştı. Yer yer yamanmıştı başka kumaş parçalarıyla. Buraya her gelişlerinde omzundan ince bir titizlikle alır, iri çakıl taşlarını elleriyle temizledikten sonra iç yanının toprağa gelmesine ayrıca özen gösterir, çınarın gövdesine yakın sererdi. Sonra kamburlaşmış sırtını ulu çınarın enli, kat kat kabuklarla çatlamış gövdesine yaslar, kesik kesik soluklanır, hamdü senalar eder, anlaşılmayan sözcükler mırıldanır, alnındaki kırışıklıklar çoğalır, derinleşirdi. Bu kuş kendileri gelip oraya oturmadan da öter miydi, onlar oraya vardığında mı ötmeye başlardı ya da dedesi o kuşun burada öttüğünü bildiğinden mi buraya gelirlerdi, kesin bir anlam veremiyordu. Sanki onunla gizli bir dil oluşturmuşlardı da gelir gelmez ötmeye başlardı kuş. Ya da ona öyle gelirdi.
Yanık, içli bir sesti bu. Suların çağıltısı, ulu çınarın derinliği ve bir de sessizlik olunca, insanın içinde doğa ötesi bir ürperti, yoğun bir hüzün boy veriyordu. Ulu çınar serindi, genişti, enginlik doluydu. Yapraklar arasında o denli görmeye çabaladığı ama göremediği bu kuşun sesiyle özdeşleşmişti adeta dedesi. Olabildiğince az konuşuyordu. Tüm sözcükler tükenmiş miydi ki? Ya da gizli bir evrenin diliyle mi konuşurdu? Toprakla, suyla, ağaçla, kuşla mı söyleşirdi kendince? Doğanın gizli dilini mi çözmüştü? Gözlerini bir noktaya diker, dal ağır giderdi çoğunlukla. Oyunlar kurdukları, birlikte çocuklaştıkları anlar da olurdu. Gözleri parlar, içinden kıvıl kıvıl bir coşkunun aktığını duyumsardı dedesiyle oynarken. Bazen de dedesi anlatır, kendisi dinlerdi bir masal gibi. O zaman dedesinin anlattıklarını tam anlamıyla kavrayamazdı ama dedesinin karşısında bir büyük adam varmış gibi ciddi ciddi anlattıklarını dinlerken imgeleminden uçuk, soluk resimler gibi atlı, tüfekli adamların geçtiğini, bu adamların uzak, çok uzak ülkelerde, kum çöllerinde, aşılmaz dağlarda, açlıkla, susuzlukla, yorgun ve bitkin düşerek savaştıklarını, dövüştüklerini görür gibi olurdu. Herkesin evlerini, ocaklarını bırakarak, çoluk çocuk, yaşlı sayrı demeden başka yerlere doğru kaçıştıklarını düşlerdi. Dedesinin büyük abim diye sözünü ettiği adam nasıl biriydi acaba? Tıpkı dedesine mi benzerdi? Onun da dedesi gibi pırıl pırıl aksakalları var mıydı? O da savaşmamış mıydı düşmanlarla? Hem de en önde gitmemiş miydi? Niçin götürülmüştü öyleyse? Neden haber alamamışlardı? Büyük bir bilgin nasıl olurdu acaba? Dedesi neden ağlıyordu ki onu anarken? Çok mu acıydı bu? Unutamıyor muydu? Kendisi bile ayrımında olmadan yaşarırdı gözleri. Billur bir damla, ak, titreyen sakalının üstünde parlardı. O gün bir daha konuşmazdı. Dal ağır giderdi. Alnındaki kırışıklıklar çoğalır, derinleşirdi. Kendisinin de dedesi gibi bir noktaya bakması gerektiğini çocuk uslamlamasıyla düşünür, onun baktığı yere gözlerini diker, orada bir ottan, bir taştan ya da bir toprak parçasından başka bir şey göremezdi. Dedesinin orada neyi gördüğünü anlamaya, çözmeye çalışır, başaramazdı. Sonunda baktığı yerde bir toprak parçasından, bir ottan, bir taştan başka bir şey görmenin büyümekle ilgili bir yeti olduğu sonucuna varır, çevresindeki nesnelerde başka bir kıpırtı, başka bir ses aramaktan cayardı.
İşte o zaman bu sessizlik anlarının tam ortasında ne yandan geldiğine userdiremediği kuş ve böcek sesleri doldururdu kulaklarını. Çın çın öterdi. Dalar giderdi bu kuşlar ülkesinin, bu büyülü, bu düşsel ülkenin albenisine kaptırıp yüreğini. Kuşlar, böcekler durmadan öter, sesler birbirine karışır, tek sese dönüşür, kulaklarında, içinin ıssız bölgelerinde uğuldar, bir ışık ansızın düşer, mavi bir dünya dökülürdü avuçlarına. O günlerden, çocukluk günlerinden bu yana nedenle büyümüştü Ulu Çınar. Bunu ayrımsamak güçtü. Kalın, küt, kabuklu gövdesine dayanmıştı. Sular kabarcıklarını fırlata fırlata, köpükler savurarak, içten içe çağıldayarak akıyordu. Suyu duyuyordu. Ulu Çınar'ı duyuyordu. Kuş seslerini bir de. Duyuyordu. Akan zamanı, gizli dilini kuşların. Dedesinin hamdü senalarını, gözyaşlarını. Bir kuştu işte belleğinde. Kül renkli bir gökteydi. Uçuyordu maviliklere doğru. Zamanın bilinmez uçlarına doğru. Özgürlüğe doğru. Sonra vuruluyordu kuş kanatlarından. Kırık kanadıyla ve ciyak ciyak ötüşle yeryüzüne doğru iniyordu. Adam kanın gökyüzünden yağmur gibi yağdığını görüyordu. O yağmurda ıslandığını her bir şeylerin, zamanın ve mekanın. Adam Ulu Çınar'a bakıyor. Niçin Ulu Çınar diye düşünüyor. Ululuk ağaçlar içinde neden sana özgüdür? Daha ne kadar direnirsin zamana? Nelere tanık olursun kim bilir? Hangi acılara, kimlerin ağıtlarına, kimlerin ulu çınarlar gibi dirençlerine? Adam, Ulu Çınar'ın tanıklığından bir tarih kazıyor belleğine. Sonsuz ses dalgalarından bir sesi bulmaya çalışıyor. Sonsuz dar ağaçları gelip geçiyor imgeleminden. Oturup bir iyice düşünmeliyim diyor.